bir artı bir tek lastik örgü için ilmek atmaya başlıyoruz. İlmeklerimizi attık. Örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpliğimizi örgümüzün iç tarafına alıyoruz. Bir ilmek ters örgü. İpliğimizi örgümüzün dış tarafına alıyoruz. Bir ilmek düz örgü örüyoruz. İpliğimizi örgümüzün iç tarafına alıyoruz. Bir ilmek ters örgü. İpliğimizi örgümüzün dış tarafına alıyoruz. Bir ilmek düz örgü örüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bir ilmek ters örgü, İpliğimizi dışarı alıyoruz. Bir ilmek düz örgü örüyoruz. İkinci sıramızı yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonraki ilmekleri, ters ilmekleri, ters örgü, düz ilmekleri düz örgü olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünden ve arka yüzünden her sıra ters ilmekleri ters örgü, düz ilmekleri düz örgü olarak örüyoruz. bir artı bir lastik örgü tekniğini öğrendik. Keyifli örgüler.